Facit hesap makinesinde üç tane hane bulunmaktadır. Birinci hane, ikinci hane ve üçüncü hane. Ee, herhangi bir rakam yazdığımız zaman ilk önce birinci hanede görünmektedir. Eğer şuradaki kolu çeker isek bu birinci haneyi temizlemektedir. Yani şuradaki kol birinci haneyi temizliyor. Ee, bir tekrar bir, bir rakam yazalım. on üç yazdım. Buradaki kolu çevirir isek o zaman buradaki rakamı e, buraya yazmaktadır ve burada da bir görünmektedir. Bir kere çevirdiğimiz manasında. Tekrar çevirirsem burada ilk yazdığım rakam aynı duruyor. Burada iki yazdı. Bu rakamla bu rakamı çarparak buraya yazmaktadır. Yani buraya on üç yazdım. on iki kere kolu çevirdiğim için burası iki oldu. on üç ile ikiyi çarptı ve buraya yirmi altı yazdı. Ee, şimdi e, bunları tekrar temizleyelim. Önce burayı temizlemek için bunu çeviriyorum. Burayı temizlemek için bunu çekiyorum. Burayı temizlemek için de buradaki kolu çekiyorum. Diyelim ki büyük iki tane rakamı çarpmak istiyorum. Ee, ne olsun mesela? yüz otuz dört çarpı diyeceğim. yüz otuz dördü bir ile çarptım, buraya yazdım. Fakat yüz otuz dört ile mesela iki yüz elliyi çarpmak istiyorum. iki yüz elli kere bunu çevirmem e, mantıklı değil. Onun için şöyle yapıyorum. Yukarıdaki işlemde buradaki tuşa bastığım zaman bir hane buradaki kırmızı ok kaydı. Bir hane daha kaydı. Bunu iki yüze getiriyorum. bir, iki. Sonra bir yandaki haneye geliyorum. iki yüz on bir, iki yüz yirmi bir, iki yüz otuz bir, iki yüz kırk bir, iki yüz elli bir oldu. Tekrar bu tarafa geliyorum. Bunu bir kere negatife doğru çevirdiğim zaman burası iki yüz elli oldu. yüz otuz dört çarpı iki yüz elli eşittir buradaki rakamı vermektedir. Bunu saat yönünde çevirirsem buradaki rakam artıyor. Saat yönünün tersine çevirirsem buradaki rakam azalıyor. Şimdi tekrar temizleyelim. Bu e, çarpma işlemiydi. Toplama işlemi yapmak isteyelim. Şimdi toplama işlemi yapmak istiyoruz. Bütün haneleri temizledim. Mesela yirmi dört ile bunu buraya koydum. Sonra burayı temizledim. Sonra şurayı da temizledim. on sekizi toplayalım. Gördüğünüz gibi yirmi dört ile, yirmi dört ile on sekiz topladığım zaman kırk iki sonucunu verdi. E, toplama işlemini tekrar edelim. Bütün haneleri temizledim.
Önce ilk toplayacağım rakamı yazıyorum. iki yüz kırk beş mesela. Bu iki yüz kırk beşi kolu bir kere çevirerek buraya aldım. Burası bir oldu. Fakat bunları temizliyorum. Burayı temizledim. Sonra burayı temizledim. Burayı temizlemedim. Burası sabit kaldı. Sonra kaç olsun? beş yüz yetmiş dokuzda toplamak isteyeyim. Şu kolu tekrar çevirdim. Ve gördüğünüz gibi iki rakamı toplayarak buraya yazdı. Çarpma ve toplama işlemleri bu şekilde gerçekleşmektedir. Şimdi arkadaşlar çıkartma işlemi ile ilgili örneğimizi yapalım. Diyelim ki iki yüz elliden yirmi beşi çıkartmak isteyelim. Önce iki yüz elli yazıyoruz. Bu iki yüz elli kolu bir kere çevirerek yukarıya alıyoruz. iki yüz elli bir yazdı. Burada, e, iki yüz elliyi aktardık. Şimdi şuradaki haneyi temizliyoruz. Alttaki haneyi temizliyoruz. Sonra yirmi beş yazıyoruz. Bu sefer kolu saat, e, yönünün tersine çevireceğim. Saat yönünün tersine çevirdiğim zaman iki yüz elliden yirmi beşi çıkarttı. Burada bir yazması önemli değil şu anda. iki yüz yirmi beş yazdı. Şimdiye kadar çarpmayı, toplamayı ve çıkartmayı gördük. Şimdi ise bölme işlemini görelim. Şimdi arkadaşlar bölme işlemini yapalım. Ee, önce şu hanelerimizi temizleyelim. Mesela on beşi üçe bölmekle başlayalım. on beş yazdık. Bir kere aktardık. Burayı temizledik. Aşağıyı temizledik. Buraya üç yazdık. Şu anda on beşin altında, e, üç görünmektedir. Yani beşin altına denk geliyor üç. E, bunu istersen ben sola, buradaki üçü sola veya sağa alabiliyorum. Gördüğünüz gibi bir kere sola aldım. Yukarıdaki hane kırmızı ok birin altına geldi. Bir kere daha alabilirim. Sıfırın altına geldi. E, fakat e, şimdi tekrar sağa aldım. Birin altına geldi üçümüz. Birin içinde üç yok. Onun için tekrar sağa alacağım. Ee, daha sonra on beşten üçü çıkartmaya başlayacağım. Bir kere çıkarttım. iki kere çıkarttım. Üç kere çıkarttım. dört ve beş kere çıkarttım. Burası sıfır oldu. Üçümüz burada duruyor. Burada ise beş yazdı. Aslında bölme işlemi bir çıkartma işlemidir. Yani on beşten beş kere üçü çıkartırsanız, e, buradaki rakam sıfır olur. E, burada bölüm görülür. Burada da e, bölen görülür. Şimdi daha büyük bir rakam ile uğraşalım. E, bin yüz seksen yediyi on ikiye bölelim. E, bütün haneleri sıfırladım. bin yüz seksen yedi yazdım. Bunu yukarıya aktardım. Aşağıyı sıfırladım. Yukarıyı sıfırladım. Kaça bölecektim? on ikiye bölecektim. on iki yazdım. Şimdi on iki tam seksen yedinin altına denk geliyor. on iki seksen yedi. Ee, burada değil, bir so- sonraki basamakta işlem yapacağım. Bu tarafa aldım. Ee, bir, bin yüz seksen yedinin yüzler hanesinin altına geldi. Tekrar aldım. Ee, on iki on birin altına geldi. Şimdi on birin içinde on iki yok. Onun için buradan başlayamam işleme. on birin içinde on iki olmadığı için ee, bir yan tarafa geldim.
Ee, yüz on sekizden on ikiyi çıkartmaya başlayacağım. Evet. Burası e, yüz yediye düştü. on ikiyi çıkarttığım zaman yüz yediye düştü. Burada doksan yazdı. Tekrar bir hane daha yan tarafa geliyorum. Şimdi bir sıfırın altına geldi. iki yedinin altına geldi. Aynı işlemi burada devam ediyorum. Evet, burası on bir kaldı. Burası on iki. Burada da doksan sekiz görüldü. Yani e, bin yüz seksen yediyi on ikiye böldüğüm zaman e, sonuç doksan sekiz, kalan ise on bir olmaktadır. Şimdi arkadaşlar bölme işlemi yapalım. Bölme işlemi için e, dört bin iki yüz sekseni yirmiye bölelim. Bütün haneleri sıfırladım. dört bin iki yüz seksen yazdım. Kolu bir kere çevirdim. dört bin iki yüz sekseni yukarıya aldım. Sonra bu hane hariç diğer haneleri sıfırladım. Şimdi kaça bölmek istiyorum? yirmiye bölmek istiyorum. yirmi yazdım. Şimdi yirminin ikisi, yani ondalık hanesi sekizin altına geliyor. sıfır da sıfırın altına geliyor. E, bu şekilde işlem yapmayacağım. Bir tane sola alıyorum. E, iki, dört bin iki yüz seksenin ikisinin altına denk geldi. Bir kere daha sola aldım. kırk ikinin altına burada yirmi geldi. kırk ikide yirmi var. Onun için bunu bir kere çevirdim. yirmi iki kaldı. Ee, aşağısı tekrar yirmi. yirmi ikinin içinde yirmi var. Bir kere daha çevirdim. Dolayısıyla buranın binler hanesi sıfıra düştü. Ee, burada geriye kaldı iki. ikinin içinde yirmi yok. Onun için bunu bir, bir kere sağa aldım. yirmi sekiz var. yirmi sekizin içinde yirmi var. Onun için bir kere düştüm. Burası sekiz kaldı. sekizin içinde yirmi yok. Bir kere daha sağa aldım. Burası seksen. Burası yirmi. Şimdi bunu düşmeye başlıyorum. altmış, kırk, yirmi ve en son sıfır kaldı. Sonuç iki yüz doksan, iki yüz on üç, on dört. Burası sıfır kaldı. Burada sonuç olarak iki yüz on dört rakamı görüldü. Şimdi arkadaşlar mesela dokuz yüz kırk dokuzu on üçe bölelim. Buraya dokuz yüz kırk dokuz yazıyorum. Bir kere çeviriyorum. Yukarıya aldı. Haneleri temizliyorum. Daha sonra on üç yazıyorum. Şimdi bu on üçü sola doğru almam gerekiyor. Bir kere sola aldım. doksan dördün altına on üç geldi. Evet, doksan dörtte on üç var. Onun için düşmeye başlıyorum. altmış sekiz, elli beş, kırk iki, yirmi dokuz, on altı ve burası üç kaldı. üçün içinde on üç yok. Onun için tekrar sağa alıyorum. otuz dokuz on üç oldu şimdi. otuz dokuzdan düşüyorum. yirmi altı, on üç ve en son sıfır kaldı. Burası da yetmiş üç oldu. Burası sıfır kaldı. Burası yetmiş üç oldu. Peki küsuratlı bir şey yapsak? Şimdi yine aynı işlemi yapalım.
Ee, az önce dokuz yüz kırk dokuz on üçe bölmüştüm. Tam olarak yetmiş üç çıkmıştı. Şimdi dokuz yüz elli biri bölelim mesela. Ee, dokuz yüz elli bir. Bunu bir kere yukarı aldım. Haneleri temizledim. Kaça bölecektim? on üçe bölecektim. on üç yazdım. Sola aldım. doksan beşin altına on üç geldi. doksan beşin içinde on üç var. Düşmeye başladım. elli altı, kırk üç, otuz, on yedi ve en son burası dört oldu. dördün içinde on üç yok. Mecburen bir kere sağa aldım. kırk birden düşmeye başlıyorum. yirmi sekiz, on beş ve en son iki kaldı. ikiden tekrar on üçü düşemem. Dolayısıyla sonucumuz yetmiş üç, kalanımız ise iki olarak verdi. Şimdi arkadaşlar çıkartma işlemine negatif bir işlem yapar isek ne olur onu göstermek istiyorum. Mesela yüz otuz dört rakamından öncelikle ters tarafa çevirdim. Yani sıfırdan yüz otuz dördü çıkartmış gibi oldum. Gördüğünüz gibi burası kırmızı yandı. Burada bir yandı. Burada kırmızı bir işaret çıktı. Fakat burası dokuz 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 gibi büyük bir rakam çıktı. Yani sonuçta hata verdi. Şimdi temizleyelim. Şimdi yüz otuz dördü tekrar yazalım. Bu sefer pozitif tarafa çevirdim. Burası kırmızı yanmadı. Buraya yüz otuz dört yazdı. Buraya bir yazdı. Bunları çıkaralım. E, temizleyelim. Mesela yüz otuz dörtten kaç çıkartmaya çalışalım? iki yüz elliyi çıkartmaya çalışalım. Şimdi ters tarafa doğru çeviriyorum arkadaşlar. Ters tarafa doğru çevirdiğim zaman gördüğünüz gibi dokuz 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 büyük bir rakam çıkıyor. Burası kırmızı oluyor ve bu işlemi yapamıyor. Yani hesap makinamız e, negatif işlemi yapamadı.